iki bin yirmi üçe yine devam ediyoruz. Bu seferki söz isteyeceğimiz parti Kardeşliğin İşçi Partisi. İşçi Kardeşlik Partisi oluversin ne olur. Cemal Bilgin Başkan'dan söz istiyoruz. Sayın Genel Başkan, bize söz verecek misin? Yalnız size şunu üzüntüyle belirtmek isterim. Çalışmalarınızdan hiç memnun değilim ben. Neden? on dört milyon işçinin olduğu bir ülkede sayınız yüz beş kişi, yüz beş bin değil, yüz beş kişi. Olur mu böyle bir şey? Olur mu böyle bir çalışma? Böyle parti mi kurulur? Kurulursa bu üyeleri nasıl bir araya toplayamıyorsunuz? Bu işçilerin hepsini neden kendi çatınızın altında toplanamıyorsunuz? Demek ki güzel vaatlerde bulunamıyorsunuz. Bulunamıyorsunuz. Ama herkes çok güzel vaatlerde bulunmuyor. Yalan söylüyorlar diyebilirsiniz. Bizim kitabımızda yalancılık, dolandırıcılık yok diyebilirsiniz. Aferin o zaman size. Gelmezsek gelmeyelim iktidara. Biz alnımızın teri, kimseyi kandırmadan iktidar olmak istiyoruz diyorsanız o zaman tamam, denilecek bir şey yok. Aslında olması gereken de o. İnsanların cebinden oyun alıncaya kadar ıncık boncuk şu bu iki anahtar sahibisi yapacağım seni demek doğru değil. Yalan yanlış şeylerde vaatta bulunulmaz. Yalan yanlış şeylerde vaatlerde bulunulmaz. Bulunulmaması gerekir. Evet, evet. Şimdi siz diyorsunuz ki işçiler köle değil. İşçiler hak ettiği haklarını her zaman almalı diyorsunuz. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Ne zor şartlarda insanlar ne zor şartlarda çalışıyor. Çok zor paralar kazanıyorlar ve evlerine helal rızk götürüyorlar ama çok üzülüyorlar. Çocuğuna bir bisiklet alamıyor. Bir bilgisayar, laptop, bilmem ne oyuncağı alamıyor. Alamıyor, çalışıyor, çalışıyor. Ancak simit, ekmek yok. Simit çay, simit çay ekmek yok. Yok ekmek. Alamıyor, maaşı yetmiyor. Hesaplamalar Yapılırken öyle yapılmıyor mu canım? Asgari ücretten. Asgari ücret şu kadar simitle şu kadar çayı alsan bu olur şu olur denilmiyor mu? İşte ondan, ondan ekmek alamaz diyoruz. Şimdi siz söz veriyormuşsunuz. Bütün işçileri bir araya toplayıp Türkiye'nin her bölgesinde ne iş yaparsa yapsın. Yeter ki işçi olsun. Gazete kağıtları toplayan, çöplerden hurda toplayan insanları da kayıt altına alıp sigortalı yaptıracak mısınız? Onlar da sigortalı bir işte çalışıyoruz diye sevinebilecekler mi? Bunun sözünü veriyor musunuz bize? Biz alnımızın terini istiyoruz. Kimseden sadaka madaka istemiyoruz. Çalıştığımız emeğimizin karşılığını istiyoruz diyen insanlara haklarını teslim edeceğinize dair söz veriyor musunuz? Söz mü? Söz mü? Eğer iktidara yürüyecek oyu toplarsanız Cumhur Reisliğine adaylığınızı koyabilecek misiniz? Söz mü? Söz mü?
Sayın liderim, sen de Türksün, ben de Türk'üm. Ben seni tutuyorum.
Nasıl? İyi konuştum mu?